Bak geldi.
Taksiye biniyoruz şimdi buraya. Hayır hayır. Siz Han'la direkt hastaneye gelirsiniz.
Neredeymiş Han?
Tamam.
Neredeymiş?
Tamam.
Niye gelmemiş? Niye?
Korkma korkma, yetişecek Gülben, yetişecek, merak etme.
Tamam.
Kurban olayım.
Bir şey olmaz değil mi?
Hadi, hadi serin hemen.
Tamam. Baba.
Neriman seriyorsun değil mi? Evet.
Tamam. Abla bir şey olmaz, geleceksin söz ver.
Geleceğim tabii ki. Öteki kapıdan mı ineceğim? Yanından ayrılır mıyım Gülben?
Tamam.
Tamam hadi geç.
Tamam.
Neriman serdin mi?
Gelecek mi?
Gelecek gelecek, hiç merak etme. Direkt onlar hastaneye gidiyorlar.
Gülben biz de geleceğiz, merak etme kızım.
Gel Gülben.
Benim arabayla birlikte gideriz.
Gel buraya. Yavaş yavaş. Ayağını düzgünce.
Haber verin bize de. Hadi sağlıkla gelsin inşallah. Kısmette Gülben'le aynı gün anne olmak da varmış.
Tamam Gülben. Tamam geldik, dayan kardeşim hadi. Neriman. Neriman tut ablanı. Yavaş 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 tamam. Tamam. Tamam.
Neriman. Abla.
Tamam. Getir getir getir. Hah. Yavaş.
Tamam.
Sakin. Sakin.
Hadi.
Abla. Abla geleceksin değil mi? Geleceğim demiştin.
Hadi Safiye.
Abla.
Hadi Safiye.
Söz verdin, ne olur bırakma beni.
Hadi abla.
Tamam hadi.
Götürmek zorundayız.
Abla.
Ay. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Sen yardım et. Gülben geldim. Geldim geldim geldim. Tut tut tut. Tut. Tamam. Tamam. Geldim. Hadi. Hadi kardeşim. Tamam. Hiç merak etme.
Tamam. Tamam.
Şu işlemleri ben halledeyim.
Nerede hani? Karım nerede?
Esat burada.
Gülben. Ha, geldik.
Buradayım canım, buradayım.
Geldik.
Babam nerede?
Geldi geldi bak.
Buradayım canım, buradayım kızım. Hadi torunumu getir artık bana.
Evet, artık Gülben Hanım'ı alabiliriz.
Hakkınızı helal edin.
Ya saçma sapan konuşma hadi.
Hadi gel. Hadi. Gel.
Gülben. Seni çok seviyoruz. Bak bekliyoruz burada kardeşim.
Yetişebildin mi?
Yetiştin, yetiştin. Şimdi aldılar içeri.
Abla. Abla elimi tut.
Tamam tutuyorum Gülben. Tutuyorum buradayım kardeşim.
Tamam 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 tutuyorum ben zaten yanındayım Gülben.
Elimi tut, sıkı tut Esat.
Tamam hadi nefes al sen, nefes al.
Alıyorum elimi Esat, alıyorum ya. Almasam ölürdüm.
Ikın Gülben. Ikın, ıkın, ıkın, ıkın. Ikın kardeşim nefes al iyice ıkın. Benim için ıkın.
Evet.